Hepinize selam kukilerim. Bugün istek bir video ile geldim. Ee, yani telefonda ne var? Ee, bir tane arkadaşımız istemiş, ben onu istemiş, ben de onu kırmayayım dedim. Böyle bir telefon e, Oppo A yetmiş iki, yan tarafa koyarım fotoğrafına. Ee, telefonun rengi çok güzel gerçekten. Ve ben de seviyorum yani. Şimdi benim e, böyle bir tane ana ekran fotoğrafım var. Gerçekten seviyorum. Kilit ekranında video çekilemediği için e, orayı gösteremem. Ama fotoğrafını gösterebilirim nasıl olduğunu. E, şimdi cookie'lerim burada. En çok kullandığım uygulamalar var. YouTube, Snapchat, WhatsApp, Pinterest, boy uzatma egzersizi. Aslında boyum yaşıma göre güzel ama olsun, ben yine de uzatmak istiyorum. Ee, şu an boyum bir kırk dört. Yani yaşıma göre bence iyi. Bence değil, e, internette de iyi. Burada Google'umuz var. Burada aşağıda da telefon zaten burayı kendi ayarlıyor. Burada game var. Burada oyunlar var. Şu P U B G, Kelime Gezmece, Helix Jump. Bu da çok güzel bir oyun ve çok ilerideyim bundan. Brawl Stars dokuz bin kupayım. The Town güzel bir oyun. Tavsiye ederim. Nanos Brawl var. E, Brawl Stars'ın hilesi. Roblox var. Minimaps. Um, Minecraft'ta map vuruyor. Sonra tabii ki de baş yardımcımız Toca World. Hmm, sonra da Township var. Onda dokuz levelim. Eskiden yirmi leveldim eski telefonda. Burada ayarlar yazıyor şurada, settings. Sosyal var burada. Happy Mod tabii ki de. Neden sosyal koydum? Discord'um var, gelebilirsiniz. İsmi Girl. Açıklamaya koyabilirsem koyarım. Ama koyabilirsem. Sonra da Spotify, eSound, Spotify. Bir şey. Daha dinlediğim çok şarkı var. Bir de buraya karşıma helikopter koymayı unutmuşum. Nasıl şarkı dinlerken aklıma gelmiyor bilmiyorum. Onu da koyarım. Bu da eSound. Bir şey arıyorum bu arada bir yandan. Kitaplar girelim. Gel. Şimdi burada bir e, bunları internetsiz, bunları arabada dinliyorum. E, burada Play Store zaten. Burada Pinterest, burada Netflix, YouTube. Burada edit şeylerim var. CapCut.
Benim Cemcel kanalım var. Orası için Cemcel dizi falan yapıyorum. Neyse açılmadı. Font. Ee, bunda klavye. Sonra font'a geçin yapın. Font. İşte böyle klavyeniz böyle oluyor. Bir sürü şeyden koyabiliyorsunuz mesela. Yazı türü. Ha, bir arkadaşım sormuştu nasıl e, o ismin o'ları nasıl yapıyorsun diye. İşte bu uygulamayla. Toca. Picture search fotoğraf, kapak fotoğrafları bundan yapıyorum. The School var. E B A M, Zoom, E-okul. Böyle. Sonra hmm, ayrı olarak pek bir şey yok. Hı hı. Bu arada şu YouTube Studio'yu göstermedim. <laughs> Deniz'in papatyası. Abone olabilirsiniz. Kendi hesabıma geçtim. Bir kırk abone olalım lütfen. Neyse. Ee, farklı bir şey yok ya. Panik butonu çok iyi bir şey. Başka bir şey yok ayrı olarak. Ee, sonra bekleyin şurayı bir durdurayım. Aslında durdurmaya gerek yok çünkü son fotoğraflarda yüzüm yokmuş. Cemile şey yaptığım için <laughs> bunlarla uğraştım. Ha, biraz daha yukarıya çıkmamam gerekiyor. Tamam, açabilirim, burada bir sorun yok. Ee, az önce gördüğünüz bir tane saç var, o ben değilim. Ben, o ben değilim. Tam eski okul arkadaşım. Belki video izler diye linç atar falan. O yüzden şey yaptım. O ben değilim. Hmm. Heh. Benim kilit ekranım bu fotoğrafta. Eskiden buydu. Pardon, bu ana ekranım buydu. Kilit ekranım bu şu an. Eskiden kilit ekranım buydu. Bir, ar bir ara Blackpink fanıydım. Blink'tim bir ara. Bir ara ama. Ben dinliyorum ama çok sık değil. Şöyle koyarım. Kolay. Şuraya girmek dünyanın en tehlikeli şeyi olabilir.
Neyse cookie'lerim, sizleri seviyorum. Bu kadar videomuz. Ya istediğiniz herhangi bir videoyu bana yazabilirsiniz. Ben de size atarım. Merak ettiğiniz şeylere. yedi yirmi dört aktifim. Yani gece üçte dörtte yatıyorum diyormuşum. O kadar değil. Bazen uyku tutmadığı için. <gasps> Orada suratıma fotoğraf var. Kahretmesin. CapCut'tan edit yapmam gerek. <gasps> Neyse cookie'lerim. Ben CapCut'a. <laughs> Çünkü orada kendi fotoğrafım var ve orayı kapatmam gerekiyor çıkartmayla ve birkaç yerde ben gözükmüşümdür. Video izlemem lazım. Yani editlemem lazım. Bekle.